Uyurken beynimiz yıkanıyor. Boston Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırma, gece uyuduğumuzda beynimizde hayret verici şeyler yaşadığını söylüyor. Siz uyurken önce nöronlarınız giderek sakinleşecek. Birkaç saniye sonrasında kafanızın içerisinde bulunan kan sızmaya başlayacak. Kan yerini beyin omurilik sıvısı alacak ve beyninizi ritmik ve yavaş dalgalarla baştan sona yıkayacak. Boston Üniversitesi Mühendislik Bölümü öğretim üyesi, Biyomedikal Mühendisliği ve Nörobilim Sistemleri Merkezi üyesi ve aynı zamanda bu çalışmaların yazarlarından biri olan yardımcı doçent doktor Laura Lewis şöyle diyor: Nöronların elektriksel dalga aktivitesi yaptığını bir süredir biliyorduk. Fakat beyin omurilik sıvısının da elektriksel dalga aktivitesi yaptığını şimdiye kadar fark edememiştik. Lewis ve ekibi yaşlanmanın kan ve beyin omurilik sıvısının dolaşımına nasıl etki ettiği hakkındaki araştırmalarını daha ileriye taşımak için diğer çalışmalarında daha yaşlı kişilerle çalışmayı planladılar. Çalışmada deneye tabi tutulan 13 kişinin hepsi 23-33 yaş aralığındaydı. Aynı zamanda Lewis, beyin omurilik sıvısının görüntülenmesi için uykuya elverişli bir metot bulacaklarını umuyordu. Kafalarına beyin dalgalarını ölçen elektroensefalografi EEG cihazı takılan 13 denekten inanılmaz gürültülü bir manyetik rezonans cihazının içinde uykuya dalmaları istendi. Laura Lewis gülerek şöyle söylüyor: Birçok insan bu çalışmada denek olmak istedi. Çünkü hem uyuyacak hem para kazanacaklardı. Aslında bu düşündükleri kadar kolay bir görev değildi. Teknolojik olarak üst düzeyde ve karmaşık olan ekipmanlarımızın bir diğer özelliği de aşırı gürültülü olmasıydı. İnsanlar bu garip atmosferde uyumakta fazlasıyla zorlandı. Lewis ve ekibi bekleyen bir muamma daha var. Kan dolaşımının, beyin dalgalarının ve beyin omurilik sıvısının tamamıyla uyumlu olarak nasıl çalıştığı.
Uyurken beynimiz yıkanıyor. Boston Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırma, gece uyuduğumuzda beynimizde hayret verici şeyler
Doktor Lewis bu konu üzerinde şöyle söylüyor.
Siz uyurken önce nöronlarınız giderek sakinleşecek.
Görüyoruz ki öncelikle nöral değişimler oluyor.
Birkaç saniye sonrasında kafanızın içerisinde bulunan kan sızmaya başlayacak.
Sonra başımızda bulunan kan dışarı sızıyor.
Kan yerini beyin omurilik sıvısı alacak ve beyninizi ritmik ve yavaş dalgalarla baştan sona yıkayacak.
Yerini ise beyin omurilik sıvısının dalgaları alıyor. Diğer bir açıklamada şöyle. Nöronlar aktivitelerini durdurdukları zaman normaldekinden daha az oksijene ihtiyaç duyuyor.
Boston Üniversitesi Mühendislik Bölümü öğretim üyesi, Biyomedikal Mühendisliği ve Nörobilim Sistemleri Merkezi üyesi ve aynı zamanda bu çalışmaların yazarlarından biri olan yardımcı doçent doktor Laura Lewis şöyle diyor: Nöronların elektriksel dalga aktivitesi yaptığını bir süredir biliyorduk.
Bu vesileyle kan o bölgeden ayrılıyor. Kan oradan ayrıldığı vakit beyindeki basınç düşüyor. Hemen ardından beyin omurilik sıvısı kanın yerini alıyor ve basınç düzeyini tekrar güvenli hale getiriyor. Doktor Lewis son olarak şunları söylüyor.
Fakat beyin omurilik sıvısının da elektriksel dalga aktivitesi yaptığını şimdiye kadar fark edememiştik.
Elbette bu sadece bir ihtimal. Buradaki süreçlerin hiçbiri diğerine mi neden oluyor veya hepsinin olmasını sağlayan başka bir kuvvet mi var?
Lewis ve ekibi yaşlanmanın kan ve beyin omurilik sıvısının dolaşımına nasıl etki ettiği hakkındaki araştırmalarını daha ileriye taşımak için diğer çalışmalarında daha yaşlı kişilerle çalışmayı planladılar.
Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz diyor.
Çalışmada deneye tabi tutulan 13 kişinin hepsi 23-33 yaş aralığındaydı. Aynı zamanda Lewis, beyin omurilik sıvısının görüntülenmesi için